Okanın Kitaplığı kanalından herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda okuma hevesinizi artıracak 5 kitap önerisinden bahsedeceğim. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olursanız, bu videoyu sonuna kadar izler, beğenir ve bildirimleri açık tutarsanız bana en büyük desteği vermiş olursunuz. İyi seyirler. Önereceğim ilk kitap Fernando Aramburu'nun Anayurt kitabı. Çok uzak olmayan bir geçmişin acılarıyla yüzleşen iki Bask ailesinin hikayesi. Bittori ve Miren, iki dost. Birinin kocası ETA terörizmi sonucu ölür, diğerinin oğlu ise radikal bir grubun üyesidir. İspanyol edebiyatının pek dile getirilmeyen ETA terör örgütünün açtığı yaralar ve yıllarca süren geçmiş hesaplaşmalarını çok gerçekçi ve zengin bir dille anlatmış Fernando Aramburu. Anayurt, çok yakın dost olan iki komşu ailenin Bask bölgesinde tamamen bağımsız bir devlet kurulması taraftarı olan ETA terör örgütü nedeniyle yolların ayrılmasını anlatan çok güzel bir roman. Roman, zamanda zikzaklar çizerek farklı karakterlerin gözünden bir yandan bu kırılması, diğer yandan da öncesini anlatıyor. 2024 yılında okuduğum en iyi kitaplardan biriydi. Önereceğim bir diğer kitap Esaret Şehrinde Bir Kitapçı kitabı. İki ayrı zaman diliminde anlatılan bir hikaye. Yıl 1940. Matilda 17 yaşında alt komşusu ve çocukluk arkadaşı Hans ile birbirlerini çok seven iki arkadaşken zamanla aralarındaki sevgi aşka dönüşür. Hitler'in politikaları yüzünden yıllardır yedikleri içtikleri ayrı gitmeyen komşuların, arkadaşların arasına bir gecede aşılmaz duvarlar örülür. Hans bir Yahudidir ve ailesiyle beraber uzaklaştırılırken Matilda'nın ailesi onları görmezden gelir. Çünkü Yahudi ile konuşmak suçtur. Matilda kuralları dinlemez ve Hans'ın peşinden gider ve bitmeyen mücadelesi bu şekilde başlar. Yıl 2018. Grace Amerika'da yaşayan bir mimar. Bir gün bir hukuk bürosundan eline bir mektup geçer. Mektupta kendisine miras kaldığını öğrenir. Grace hemen kararını verir ve her şeyi bırakıp Almanya'ya gider. Orada geçmişine ait bir şeyleri bulma düşüncesindedir. Grace'e kimden miras kaldı? Matilda Hans'ı bulabilecek mi? İki farklı zaman diliminde yaşayan bu iki kadının aralarındaki bağ nedir? Yahudi soykırımının olduğu zamanlarda insanların yaşadığı acı, hüzün ve umut dolu anlar öyle güzel anlatılmış ki hüznün, aşkın, imkansızlığın, mucizenin, esaretin, cesaretin, inanmışlığın kitabı. Kitap geçmiş ve şimdiki zamanı harmanlayan çok güzel bir hikaye. Severek ve gözyaşlarıyla okudum. Önereceğim bir diğer kitap Kaybetme Sanatı kitabı.
1962 yılında Cezayir'den Fransa'ya göç eden bir ailenin yaklaşık 70 yıllık bir zamana yayılan üç kuşak hikayesini anlatan muazzam bir roman. Cezayir'in bağımsızlık savaşı sırasında yaşanan olaylardan dolayı Berberi köyünden Fransa'ya göç etmek zorunda kalan Ali ve ailesinin üç kuşak boyunca anlatıldığı romanı. Kadere inanan İkinci Dünya Savaşı'na da katılmış Dede Ali, Cezayir'in bağımsızlık sürecindeki yaşananları çocukluk yaşta gören, ailesiyle Fransa'ya göç eden oğul Hamit ve Cezayirli mülteci bir baba ile Fransız bir annenin kızı olan torun Naima ile yaşananlar birçok açıdan aktarılıyor. Naima gibi Alice Zeniter de Cezayirli göçmen bir baba ile Fransız bir annenin kızı. Cezayir'in bağımsızlığında örgütlere yardım etmedikleri için hain görülen ve ülkesini terk etmek zorunda kalan Cezayirliler, onların Fransa'da yaşadıkları iki ülkeye de ait olamama, ataerkil kültürün değişimi, Fransa'da gittikçe güçlenen ırkçılık ve günümüzde Cezayir'de yaşam hakkında hem bilgilendirici hem de merakla okunacak akıcı bir hikaye. Fransız yazar Alice Zeniter kaleminden 2022 Dublin Edebiyat Ödülünü kazanan metin Kaybetme Sanatı. Üç kuşağın değişimi, aidiyet ve kimlik meselesi, kadın olmak, Müslüman bir kadın olmak, göçmen olmak gibi pek çok konu incelikle işlenmiş. Önereceğim bir diğer kitap Yetim Koleksiyoncusu. Romanımız iki kadın tarafından aktarılıyor. Birincisi Pia, annesini salgın nedeniyle kaybedince kardeşlerine bakmak zorunda kalan ve başına gelecekleri büyük bir cesaret ve güç ile kaldıran daha 13 yaşında bir karakter. Diğeri ise Bernice. O da oğlunu salgından kaybeder ve ikisinin hayatları böylece temelinden sarsılır. Irkçılığı, zorbalığı, acımasızlığı, açlığın insana getirdiği çaresizliği anlatılıyor kitap. Hüzün, merak, korku ve çaresizliklerle dolu, okuyucuyu da bunları hissettiren bir kitap. Yetim Koleksiyoncusu. Yetim Koleksiyoncusu bize İspanyol gribi yıllarını hatırlatırken aynı zamanda bugünkü pandemi deneyimlerimizi derinlemesine düşünmemizi sağlıyor. Kitabımız 13 yaşında olan Alman göçmeni Pia'nın hayat hikayesini anlatıyor. Göçmen olmanın zorluğu, kendini ülkeye kabul ettirme çabası ve salgın hepsi üst üste geliyor. Babası savaşa gitmek zorunda kalıyor ve Pia annesi ve ikiz erkek kardeşleriyle geçinmeye çalışıyor. Derken salgında annesini kaybediyor, Pia iyice çaresiz kalıyor. İkizlere yemek bulmak için dışarı çıkan Pia ikizleri evin bir bölümüne saklamak zorunda kalır. Ancak yolda bayılır ve 6 gün sonra kilisede gözlerini açar. Hastalığa yakalanıp atlatan Pia evine gider ve ikizleri bulamaz ve Pia'nın hayat hikayesi başlar. Ve önereceğim son kitap İyi Geceler Bay Tom kitabı.
İkinci Dünya Savaşı esnasında Almanlara savaş açan İngiltere, büyük kentlerdeki küçük çocukları taşrada köylere tedbir amaçlı yerleştirme kararı alır. 8 yaşındaki Londralı sessiz çocuk William da Yaylaköy adlı bir köye Bay Tom'un yanına yerleştirilir. William, annesinin sistematik ihmal ve işkencelerine maruz kalmış bir çocuktur. Kısacık hayatı boyunca hiç sevilmemiş ve takdir edilmemiştir. Bununla birlikte Bay Tom da yaşı 60'ı geçmiş aksi bir adamdır. Yıllar önce eşini ve yeni doğan bebeğini kaybetmiş ve toplumla bağını kesip yas tutmaya devam etmiştir. İki yaralı insan birbirlerinin yaralarını sarabilecekler midir? İyi Geceler Bay Tom, savaşın eşiğindeki bir dünyada yeşeren sımsıcak bir sevgi ve dostluk hikayesi, örselenmiş bir çocuğun sevgiyle nasıl iyileştiğini çok güzel bir kurguyla anlatıyor. İnsanın içine işleyen, savaşın diğer yüzünü de anlatan bu kitapta şiddet görerek annesi tarafından hiç sevilmemiş, sürekli psikolojik baskı, korku ve fiziksel şiddetle yetiştirilen bir çocuğun bir adamın sevgisiyle tekrardan hayata tutunup gerçek dünyayı ve benliğini keşfetmesiyle kendini bulma hikayesi anlatılmış. Sevgi, hoşgörü ve şefkat dolu yepyeni dünyada kendisini ilk kez güvende hisseden Willy ve Bay Tom'un herkese ders niteliğindeki dostlukla başlayıp ilerleyen sımsıcak bu hikayesinden öğrenmemiz gereken çok şey var. Önereceğim kitaplar bunlar. Tekrardan kanalıma abone olursanız, bu videoyu sonuna kadar izler, beğenir ve bildirimleri açık tutarsanız bana en büyük desteği vermiş olursunuz. Bugün de anlatacaklarım bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. İyi günler.